Merhaba arkadaşlar. Yine bir yazılı dönemi, yazılı geldi çattı. yedinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Hadi birlikte başlayalım bakalım neler var. Önce kısaca size bir iki konuyu, hususu hatırlatıp öyle soruları çözmek istiyorum. Burada en çok kafanızı karıştıracak kısım sıfatların karşılaştırmalı halleri. Comparison dediğimiz komparatif sıfatlar. Onlara şöyle bir üç dört madde ile hızlıca değineyim. Ondan sonra ilerleyelim. Biz sıfatları dört farklı şekilde ele alıyoruz. Sıfat ismi niteleyen kelimedir. Ee, ama bunları karşılaştıracağımız zaman farklı bir kural uygulamamız lazım. Ee, onda da kuralları bilirsek çok iyi olur. Tek heceli bir seferde söylediğimiz sıfatların sonlarına ek getiriyoruz. Çok heceli sıfatlar, yani tek seferde söyleyemediğimiz sıfatlara da önüne more getiriyoruz. Ondan sonra sıfatı yazıyoruz. Buna dikkat etmeliyiz. Üçüncü olarak Y ile biten sıfatlarımız var. Onlarda da bir tane örnek yazalım buraya. Y harfini düşürüyoruz. Yerine I, E, R ekliyoruz. Bir de düzensiz sıfatlar var. İngilizce'de bu düzensizlik çok konuda var. İsimde var, sıfatta var, fiilde var. Düzensiz sıfatlarımız var. Bir iki tanesini yazalım. Good, komparatif karşılaştırmalı durumda better şeklinde karşımıza çıkar. Bad, worse şeklinde karşımıza çıkar. Bir de much ve many yazayım en çok karşımıza gelecek sıfat olarak. Bunları da biz more olarak karşımızda görürüz. Cümleleri kurarken iki şekilde kurabiliriz. Birincisi direkt sıfatı yazabiliriz. Mesela I am older in my family. Ailemde en e, yanlış söyledik. Şurayı düzeltelim. Evet. I am older dediğimizde ben tek cümle kuracaktım. Size e, yanlış olmasın. Ben daha yaşlıyım dediğimde tek taraflı bir karşılaştırma yapıyorum. Ama iki taraflı bir karşılaştırma yapacaksam I am older dedikten sonra bir tane than eklemeliyim. Bunun Türkçe karşılığı yine than'dan. Kimden? I am older than you. Ben senden daha yaşlıyım. Burada dikkat etmeniz gereken şey birinci kişi ikinci kişiye kıyaslanıyor. Yani birinci ikinciden daha güçlü. Birinci ikinciden daha genç, daha yaşlı, daha hızlı, daha zayıf, daha şişman. Bunlara dikkat etmeliyiz. Sorularda bunlar gelecektir. Sizden istenen şey sıfatı doğru kullanmanız. Yani tek heceli ise sonuna ekleme yapmayı unutmuyorsunuz. Çok heceli ise more. Bir tane örnek yazalım buraya yine. More handsome, yakışıklı, daha yakışıklı. Tek seferde söyleyemiyoruz bakın.
Eğer Y ile bitiyorsa E R'ını unutmuyoruz. Düzensiz bir sıfatsa ne yapıyoruz? Düzensiz hallerini bilmemiz gerekiyor. Haydi başlayalım. Bakalım neler var. Odd one out soruları çok sıkça gelir. Size bu yıl <clears throat> karakter özellikleri, kişilik özellikleri anlatıldı. O zaman ne yapmamız lazım? Bu kelimeleri tanıyıp hangisi farklıysa, odd dediğimiz şey farklı olan demektir. Yani bakıyorsunuz dört tane kelime var. Hangisi o gruba uymuyorsa onu bulacağız. O zaman kelimeleri tanımalıyız. Slim, beautiful, well-built, generous. Bakıyoruz slim, beautiful, well-built bunlar dış görünüşle alakalı. Ama generous karakter özelliği. O zaman farklı olan bu. Smart, plump, honest, outgoing. Bakıyoruz burada ne var acaba diye. Smart, zeki, yine bir karakter. Honest, dürüst bir karakter. Outgoing, dışa dönük bir karakter. O zaman plump'ı almalıyız. Neden? Plump bir dış görünüş, bir şekil, bir vücutla alakalı bir şey. Bakalım şimdi işte az önce komparatif sıfatları görmüştük bakın. Bunlar hepsi birer sıfat. E R'la bitmişler. Bu da düzensiz olan bad. E, hemen anlattığımız e, şeyler gelmiş oldu. Şimdi bunları karşılaştırmamızı istiyor bizden. Nasıl bir karşılaştırma çıkabilir? Özür dilerim. Nasıl bir farklılık çıkabilir? Shorter, fatter ve younger. Bakıyoruz bunların üçü de birinci kural. Yani tek heceli sıfat ve sonuna E R ekliyoruz. Ama worse'e geldiğimiz zaman bu hangi sıfatın e, düzensiz hali? Az önce yazmıştım. Bad, worse şeklinde, worse şeklinde karşımıza çıkar. Diğerlerinde ne yaptık? Ekleme yapmış olduk. Bu sıfatları bakın farklı şekillerde de karşımıza gelebileceğini görmüş oldunuz. Bakalım dördüncü soruya. Curly, straight, wavy, tall. Curly dediğimiz kıvırcık, straight dediğimiz düz, wavy dediğimiz dalgalı, tall uzun. Bu üç tanesi sanki saç şeklini bize anlatıyor gibi. Direkt biz tall'u farklı olarak alabiliriz. Tekrar bakalım beşe. Blue, big, brown ve green. Şöyle hızlıca baktığımızda üç tanesi renk, renkleri anlatıyor. Big boyuttan bahsediyor. O yüzden big'i almış olduk. Peki devam edelim. Bir diğer soruya geçtik. Diyor ki bize fill in the blanks with the comparative, az önce söylediğimiz sıfatlar. Onlarla ilgili e, doğru formda, formuna dikkat ederek yazmamızı istiyor. Hadi yazalım. Tom is eleven and Jeremy is thirteen. Bakın eleven ve thirteen.
Yani on üç. Bu da on bir yaşında. Tom, his brother Jerry'den, Jeremy'den küçük mü büyük mü? Yani Jeremy on üç yaşındaysa Tom da on bir yaşındaysa o zaman küçük olması lazım. Hangi sıfatı almalıyım? Young sıfatını almalıyım. Eğer sıfatım tek heceli ise ne yapıyorum? Yanına bir E R ekliyorum. Başka bir şey gerek yok. Devam edelim. Tina than Isabel because Isabel is stubborn. Şu sıfatı tanırsak iş kolay. Stubborn inatçı demek. O zaman Tina Isabel'den daha mı inatçı olur? Daha anlaşılır bir kişi mi olur? Bakıyorum sıfatlara. Young'ı kullanmıştık. High, yüksek, punctual, dakik, tall, uzun, easygoing, anlaşılır, geçimli demek. Bakıyoruz sıfatımız çok uzun. O zaman ne yapmalıyız biz? Önüne more getirmeliyiz. More easy going dediğim zaman doğru cevaba hızlıca ulaşmış olurum. Demek ki cümlelerde ne yapıyoruz? İkinci kısımları şuradan alalım. Üçü, ikinci kısımları yani diğer kısımlarını doğru anlarsak boşlukları daha doğru tamamlayabiliriz. O zaman burada dikkat etmemiz gereken yer burası, bakın yine. He goes everywhere on time. On time zamanında demek. Ha, demek ki ne arıyoruz biz? Dakiklik arıyoruz. Dakik kelimesi hangisi? Punctual. Bakalım Hakan is Merve. Hakan Merve'den daha dakik diyeceğim. Punctual tek seferde söyleyebiliyor muyum? Hayır. O zaman ne yapmam lazım? Önüne more getirmem lazım. More punctual dediğim zaman ne yapmış oluruz? Daha doğru bir cevap bulmuş oluruz. Ali is one point nine zero meters and he can play basketball well. Ömer one point seven zero. Bakın one point nine zero, one point seven zero. Yani kim daha uzun daha kısa ona bakalım. Ömer kaçtı? bir yetmiş. Ali bir doksan. O zaman daha uzun demem lazım. E peki daha uzun olması için e, ne yapacağız? Kelime bulmamız lazım. High yüksek, tall uzun. O zaman tall alacağız. Tall uzun mu kısa mı ona bakalım. Kısa bir sıfat. Sonuna E R eklediğimizde ne yapmış olduk? Hızlı cevaba ulaştık. Buraya bakalım beşinci soruya. Selma is so smart and hardworking. Zeki ve çalışkan. Yeliz is lazy, tembel. Selma always gets alır. Ne alır? Mark yani not. Eskiler tabi markı bilirler. Siz bilmezsiniz. Mark bir para birimiydi ama böyle yazılmıyordu tabii ki. Than Yeliz. Evet, o zaman e, ne kaldı zaten elimizde? Punctual gitmişti, tall gitmişti. High kaldı. Tek heceli mi çok heceli mi? Tek heceli. Ne yapıyoruz biz? Sonuna bir tane E R ekliyoruz. Higher marks than Yeliz. Yani daha yüksek notlar alırmış. Niçin? Çok çalışkan olduğu için. Siz de öylesinizdir umarım. Hadi geçelim.
Bir de sizlerle öğrendiğimiz iki soru var. Bakın. What is she like? What does she look like? Dikkat edeceğiniz kelime şu arkadaşlar. Look varsa dış görünüş. Yani yakışıklılık, güzellik. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Honest ve fair. Bize diyor ki bize look at the pictures and make sentences. Cümle yapın diyor. O zaman şu arkadaşımızla ilgili cümle yazalım. She is. Birincisi neyle alakalıymış? Karakterle. İkincisi dış görünüşle. O zaman she is honest diyeceğim. Karakter özelliğini buraya yazacağım. Tamam mı? And yazmama gerek yok. She is She is demiyoruz artık burada. Özür dilerim. Burada she looks like böyle kullanabilirsiniz. Ee, mesela güzel diyebilirsiniz ama bizi saçla alakalı demiş. O zaman şöyle bir cümle kuralım. She has long hair. Uzun saçı var diyebiliriz. She looks like beautiful diyelim. Bu cümleyi de tamamlayalım. Boşa gitmesin. Evet. Şimdi buradan ilerleyerek ikinciye bakalım. Generous bir karakter özelliği, outgoing bir karakter özelliği. O zaman burada e, ne yapacağız bu arkadaş için? Tek cümle yazacağız. Bu kimmiş? Bu delikanlıymış. O zaman he is generous and outgoing. Başka bir şey yazmama gerek yok. Oraya bir sıfat vermemiş. Bakalım. Stubborn and smart. Burada da yine aynı şekilde e, karakter özelliğini yazmış. She is stubborn, inatçı demek. And smart, zeki demek. Ama bizden eğer dış görünüşle alakalı bir şeyler de istiyorsa mesela şu arkadaşım için ne diyebiliriz? He has kıvırcık, curly demek. Curly hair diyebiliriz. Bu arkadaşım için de she has long fair hair diyebiliriz. Uzun sarı saçı var diyebiliriz. Tamam, yani ikisini de istiyorsa şayet öğretmen bizden ikisini de yazmalıyız. Sadece burada verdiği özelliklerle alakalı cümle yazmamızı istiyorsa birinci cümleler bizim için yeterli olacaktır. Evet. E, bu, biz burada bir de ne yaptık? E, spor ünitesinde bazı etkinlikler, bazı spor dalları gördük. Bilmemiz gereken şey bunların gruplanması. Indoor içeride yapılan sporlar, outdoor dışarıda yapılan sporlar, equipment malzeme, team sport takımla yapılan, individual sportta bireysel sporlar. Bunları şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş olarak rakamlayayım. Ama siz böyle bir soru geldiğinde altına yazmalısınız. Ben zamanınızı fazla almamak için yukarılara rakam yazmak istiyorum. Mesela E, malzemelerden bakalım. Arrow bir malzemedir. Başka trainers bir malzemedir. Efendime söyleyeyim, knee pad, dizlik bir malzemedir. E, bunları yazdık. Sonra bakalım sporlara bakalım. Bireysel spor ne olabilir mesela? Table tennis'e bireysel spor yazabiliriz. Cycling bireysel spor yazabiliriz. Futbola team sport yazabiliriz. Jogging bireysel ve outdoor ikisine de gelebilir. Outdoor diyelim hadi. Hiking bir outdoor spordur. Bowling bir içeri sporudur. Swimming bir içeri sporudur. Aynı zamanda individual sporttur. Birkaç farklı şeyler yazabilirsiniz. Voleybol bir team sporttur. Skiing, buna outdoor spor diyebiliriz. Bireysel de olabilir. Basketbola team sport diyebilirsiniz. Karate yine bireysel yapılan bir spor. Ona da beş diyelim. Climbing hem outdoor hem bireysel, ikisine de yazabiliriz. Yani biz bunları gruplarken e, ne yapacağız? A, sporun hem bireysel olduğuna hem outdoor hem indoor olduğuna dikkat ederek yazacağız. Ama equipment, malzeme dediğimiz şey ne yapar? E, tek gruba yazılabilir. Yani bizim bilmemiz gereken bu spor dallarının grupları. Geçelim. Şimdi bize cevaplarla soruları eşleştirmemizi isteyen bir bölüm gelmiş. Which sports do you do on your own? Şu kelimenin anlamını yazayım size. Kendi kendinize. Kendi kendine, evet. Kendi başına hangi sporlar yaparsın diye bir soru sorulmuş. O zaman spor ismi geçen bir şey olması lazım. Mesela I do karate individually. Kendi kendine yapılan bireysel spor demektir. Bunu alabiliriz mesela. Şuraya bir yardım yazdığımızı farz edelim. O zaman bu gitti. How often do you do karate? How often bir sıklık zarfı istiyor. Ne sıklıkla yapıyorum ben bu karateyi? O zaman sıklık zarfı arayacağım. No never olabilir. Twice a week olabilir. No never olamaz, özür dilerim. Çünkü orada e, evet hayır ifadesi de var. Twice a week olabilir. Tek başına herhalde bu kurtarıyor bence. Onu buraya yazalım. Twice a week. Tamam. Bu da gitti. Are you good at archery? Are'la sorulmuş. Yes no sorusu bu. Evet hayır diyecek. Evet ya da hayır. Bana sorulduğu için cevabı ben olarak cevap vermem lazım. Onu buraya yazarsam anlaşılır olur. Do you often, yine yes no sorusu. Go on a diet? Diyet yapar mısın? Mesela bu asla olabilir belki. Bir kalsın. Bu tarz sorularda kesinlikle önce emin olduklarınızı yapmalısınız. What is your favorite sport? Hangisi en favori sporun? Bakalım hangisi benim en favori sporum?
E, spor ismi I do karate individually olabilir belki. What is your favorite sport? Why are you so happy? Niye mutlusun? Onu çünküyle devam edelim. Altıncıyı buraya yazalım. Altı gitti. What equipment? Malzeme diyor. O zaman bunu da şuraya yazabiliriz. Helmet and knee pad birer malzemedir. O da gitti. How many players? Kaç oyuncu var? Bir rakam istiyor bizden. O zaman rakam isteyen şu olabilir arkadaşlarım. Yani çünkü burada bir rakam var. eleven. What kind of sport is surfing? Surfing ne tür bir spor? Bize onu bir tanıt bakalım diyor. Surfing şöyle düşünüyoruz. Az önce söylemiştik, gruplayabiliriz. Indoor, outdoor, individual, e, team falan diye. Outdoor bir spor olarak düşünürsek surfing'i buraya da surfing yazabiliriz. E, why do you work out? Niye spor yapıyorsun? Niye bu tarz şeyler yapıyorsun? Amacın ne? Amacım to be fit. Fit kalmak. Bu da gitti. O zaman elimizde kaç tane soru kaldı işaretlemediğimiz? Are you good at archery? Ee, onu işaretlemiş miydik? Bakalım. Are you good at archery? İşaretlemiştik sanki. Yes, I am. Ee, do you often'ı şuraya yazabiliriz. Asla diyet yapmam. Bu da gitti. Hangisi favori sporun? Table tenisi severim dediğine göre sevdiğimiz şeyler genelde nedir? Favori sporlarımızdır. Burada neden böyle e, yapmaya çalıştım? Hani bir yol ve yöntem de göstermek istiyorum size. Yani sorulara direkt e, tam bir şekilde cevaba gitmek istiyorsanız, sürekli yap, boz, e, sil, tekrar yaz e, yapmak istemiyorsanız önce okuduktan sonra en mantıklı, en net cevaplar hangileri ise onları yerleştirip sonra diğerlerini yaparsanız e, kendinizi daha emin, daha güçlü, daha kuvvetli hissedersiniz. Size şimdiden yazılılarınızda başarılar diliyorum. Bugünlük bu kadar. Kolay gelsin.